Abicim sen ne yaptın? Nerelerdeydin ya sen bunca zaman?
Barış abi ya. Sesini duymayı çok özlemişim. Ha bu da zıplıyor, bu da zıplıyor.
Seni. Barış abi seni de seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
İyi ki varsın
Eyvallah.
Barış abi seni de seviyormuş.
Barış abi.
Eyvallah çal. Lan niye vurdun oğlum İlbey?
Siz de sen Aa McLaren var burada. McLaren. Of sete bak. Sete bak.
<laughs> Lan! İlbey! McLaren'ımızı çaldılar şerefsizler. Aldın onu. Çok iyisin. Hazır mısın?
Hazırım Barış abi. Hop.
Süpersin İlbey.
Lan oğlum ben öldüm.
Abi adam
Ben seni nasıl durayım?
Bu ne yaptı lan?
ne yaptı lan bu manyak?
<laughs>
Abi çıldırmış adam.
Ne yaptı lan bu adam? Kardeşim eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. O zaman hazırsak artık bir İlbey ile konuşalım ya. Ben daha konuşmadım çünkü. Alo.
Alo Barış abi.
İlbey.
Nasılsın Barış abi ya?
<laughs> Oğlum hiçbir değişmiyor lan senin ses tonun. Ne bu? Bu girdiğin klan ne kardeşim senin? Sen görmeyeli bayağı değişmişsin ha. Bunlar kim?
Bilmiyorum ki. Ne ara girdim? Klan daveti atıyordum insanlara. Bunun klanına girmişim. Ben hiç bakmıyorum ki klana bulana. Bunu çıkayım bari. Barış abi ya. Sesini duymayı çok özlemişim.
Abicim sen ne yaptın? Nerelerdeydin ya sen bunca zaman? Ha?
Ya Barış abi nasıl desem. Ben bu P U B G'ye çok girmedim.
Hı hı.
Fortnite giriyordum ben. Ondan sonra bir gireyim dedim. Bir baktım TikTok'a. Yok eBay kanser. Yok bilmem. Yok işte fake hesaplar açmışlar. Ben de dedim bunlar ne yapıyor? Ondan sonra girdim TikTok hesabı açtım. Bugün video attım maşallah elli k izlendi. Çıldırdım ben de. Bana bir tane biri fake hesap açmış ilbey yirmi dokuz diye, sinirim bozuldu. Şu arkadaşı bir geçelim dedim, geçtim. Oradan arkadaşlara teşekkürlerimi iletiyorum. Bu öpücük onlara gelsin.
Senin hesabın adı İlbey Dip Tüzmen mi?
Hı-hı.
Oğlum İlbey sen TikTok'a niye düştün ya? Boş ver bırak millet ne diyorsa desin. Bakayım ne inan. Harbiden çocuk hesabını açmış göster. <laughs> Vay be. Oy oy.
Gaza geldim Barış abi bir saniyelik. Attım gösterdim seni falan. Altı da etiketledim seni. O elli bin izlendi. Kafa attım duvara.
Kafa. <laughs> Ya bak bu İlbey mesela. İlbey bu. Aa harbiden Fortnite oynuyor ha. Tamam hadi gel bir tane sana ekran kaydı aç da o zaman sana TikTok çekelim o zaman. Krallar geri döndü yaz.
Krallar, krallar geri döndü.
Aynen aynen krallar geri döndü yaz. Aynen ben de bununla gireyim.
Of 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 Barış abi o ne ya? Ben senin yanında ezik kaldım.
Yok abicim yok. Hadi hadi.
Tamam.
Ha.
Sesim de gidiyor herhalde şu an.
<laughs>
Krallar geri döndü. Barış abiyi takip edin.
Gel beni takip et.
Seni... Barış abi seni çok özlüyordum zaten. O İlbey kanser diyen arkadaşları da söylersin Barış abi. Ben kanser falan değilim. Oyuna girmeyen kanser olmuyor.
Aynen abicim, o TikTok'takilerin öyle bir gerizekalı bir muhabbeti ya.
Bu Barış abi sevenleri.
Sasuke hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim?
<laughs>
Çok iyi oynuyor valla. Keşke ben de iyi oynayabilsem o kadar da.
O zaman bir duo squad'ımız var mı? Yoksa kötü oynuyorsan yani Fortnite oynuyorsundur. Sen şimdi oyunu oyunu unutmuş, oyunu unutmuşsundur sen şimdi.
Kötü oynamıyorum o kadar ya. O kadar. Unutmadım.
Şey yapalım istersen.
Hayır hayır hayır.
Duo girelim, duo girelim. İşte squad'lara karşı oynamayalım istersen.
Ya iyi, iyi değilim ama kötü değilim o kadar, biliyor musun?
Gel bak ben seni bir arabayla gezdireyim.
Kelebek.
Gel.
Oha!
Ya in, inmiyor ama arabadan.
Maşallah maşallah.
Şuraya atlayacak. Bu şey modu ha. Biliyorsun değil mi? Ee,
Vallahi ilk defa görüyorum Erangel'i bu, bu sezon bugün girdim.
ah. Arı modu, arı modu. Bak ama benim seste bir ufak bir sıkıntı var. Şurayı bir temizleyelim. Sonra beni koruman gerekecek. Ben bir çık gir yapacağım çünkü.
Tamam tabii. Seni koruyacağım Barış abi.
Şurada bir gelen var ama kaçtı galiba.
Ben bunu Sasuke abinin videosundan görmüştüm. Buraya atlıyor, bir şeyler yapıyordu da. Tam izleyemedim. Ders vardı.
Sen Sasuke abinin videolarını mı izlen?
Lan kelebek! İzliyorum. Lan bu, bu ne? Yılan var.
Yo onlar
Akrep var. Domuz var. Domuz ne alaka?
İlbey'le İlbey'le oyunu öğreniyor. Domuzla alakalı lan. Domuz var mı lan ciddi? Aa.
Domuz değil ya, o şey mi? Bu aynı şey. Bunun ismi neydi? Hipopotam, hipopotam.
Aynen hipopotamus.
Bu eğitmen gelebilir bak oyuna. Godzilla'ya bak, çok tatlı, yerim ya. Minik Godzilla.
Şimdi beni koruman lazım bu arada.
Ben burada bir koruyayım Barış abi. Şimdi
Hadi çıktım ben.
adam geldi. Tamam.
Five minutes later.
Arkadaşın yok değil mi? Barış abi koruma. Biri ölürsek ölelim. Barış abi. Barış abi koruyoruz. Okey mi? Barış abi koruyalım.
Milletle mi anlaşıyor? İlbey.
Ha Barış abi bak oradaki arkadaş, onu vurma. Ben onu yanlışlıkla erittim ya.
Barış abi vurma Barış abi.
Adamın canı kalmadı.
Sen kimsin lan? Nickini söyle lan bana.
Onu koru.
Abi ulti Swolzi. Abi Muhammed'in arkadaşıyım.
Ay.
En yakın arkadaşıydım eskiden. Sen beni sattı ama olsun.
He. Muhammedse tamam, sıkıntı yok.
Ha bu da zıplıyor, bu da zıplıyor.
Ulan iki dakika çıktım şu oyundan, gene herkese kanka olmuşsun var ya çocuk.
Seni. Barış abi seni de seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
İyi ki varsın
Eyvallah.
Barış abi seni de seviyorum.
Barış abi.
Eyvallah çal. Lan niye vurdun oğlum İlbey?
Siz de sen de.
Ya. Kalbimi kırdın abi ya.
Oğlum İl, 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 İlbey bu sağ solu belli olmuyor işte.
Abi.
Albaycığım ben de seni çok seviyorum.
Barış abi, Barış abi ben gideyim mi?
Ha. Sen git abim, sen git.
Gideyim mi ben?
Sen git. Ben bekliyordum.
Ben canımı full çalıyorum.
İlbey yapıyor çünkü. İlbey sürekli bu hareketi yapıyor. Fark etmeden milleti vuruyor İlbey.
O çocuk bak çok iyi çocuktu. Vurdum onu ya. Video, bu video olursa ondan özür diliyorum.
<laughs> Aha M dört.
Barış abi. Aa McLaren var burada. McLaren mi?
Aa, ya oğlum.
Ne oldu Barış abi? Kimi vurdun yanlışlıkla?
Svozi'yi vurdum ya. Bak sen bu kıyafeti giy. Bu kıyafet çok güzel. Benim bıraktığım kıyafeti giy.
Enemies ahead!
Nasıl?
Uy, çok güzel ya.
Ulan Svozi.
Çok güzel.
Aha McLaren şurada. Yürü.
Şimdi bu desen olacaksa var ya.
Hangisini sürmek istiyorsun?
Ben hiçbirisini sürmek istemiyorum. Ben araba konusunda kasaptan ehliyet aldım.
<laughs> Tamam tamam hadi geç arabayı sürsem.
Bu bayağı minik ya. Bu çok güzel.
<laughs>
Of, sese bak. Sese bak. Nereye doğru?
Kafana göre sür abim.
Uf uf.
Üste kapanacak oyun.
Uy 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 uy. Lamborghini'ye çok benziyor.
Bu Lamborghini gibi ama McLaren. Şurada adamlar var. Araba gördüm.
Enemies ahead!
Şuraya bir dursana. İki iki McLaren yapalım gel.
Enemies ahead!
Oy, ikisi bebek gibi oldu.
Uy. Tamam, ben seni takip ediyorum Barış abi. Ben hangi McLaren?
Atla atla.
Bu McLaren benim de. Bindim ben.
<laughs> Bu McLaren benimdi diyor ya, bayılıyorum. Aa tepede araba var ama boş ver orayı. Allah Allah, çok safe oynuyorlar.
Hmm.
Aha aha alan bize verildi gel. Aha ileride fight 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 fight.
Bak buraya attım bunları.
Gel.
Durdum bak, burada durdum. Headshot yemeyeyim de Barış abi. Yok.
Lan. İlbey! McLaren'ımızı çaldılar şerefsizler. Atlarını bassana. Aldın onu. Çok iyisin. Şurada da var.
B P.
Bayağı iyiydi, bayağı iyiydi, bayağı iyiydi bu. Sen karşıya geç, sen karşıya geç abi. Ben seni koruyorum. Alan çok vuruyor mu?
Aha gördüm sanki adamı.
Nerede?
Marked a location.
Aa öldürdüm ben.
Wow.
Barış abi geniş aldım, pardon.
Vuramadım ki adama ben. Güzel vurdun, güzel.
Hah, bindim.
Bak bu McLaren'ce girmiş bu alanda bekler, tamam bak. Çok güzel bir hareketim var. Tamam. Tam beklediğim yerde bak. Bir hareket yapacağım. Vurduk vurduk. Vuramadık. Zaten bu oyun çok da güzel bir oyun değildi. Anladın? Hazır mısın?
Hazırım Barış abi.
Bak havada havada arabadan inebilirik. Unutma.
Çıka basılı tutun. Hop.
Tamam.
Oy. Barış abi şurada bir araba var. Bak tam o M yirmi dörtte var ya, o M yirmi dörtte.
Tamam.
Tam gıcık.
Ananı.
Headshot headshot koyuyor.
Eee arabayla in, arabayla in, arabayla in, arabayla in.
Zaten alan geliyormuş. Boş ver Barış abi. İnşallah elim yine çıka basmaz. Çık buradan.
Bu evde kimse yok. Yan evde adam var. Alıyorum ya.
Oha A V M. A V M'yi al Barış abi.
Gördüm adamı.
Öldürdün mü Barış abi?
Ne? Kafanı çok gösterme. Oy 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 oy.
Ay pardon Barış abi. Oy oy oy. Yargı.
Kaç? Üç ve birini öldürdü.
Tamam, süpersin. Süpersin İlbey. Gerçekten süpersin.
Hatta direkt neredesin lan?
<laughs> Buralarda bir duvarın kenarında adam ama bekleyecek. Aha.
Üç.
Yat lan aşağı. Oy, bebek gibi oyun da ha.
Çok iyi.
Vallahi.
Dokuz beş. Çok iyi.
İlbey'le oynama keyifli oyundu vallahi.
Oh yeah.
Güzeldi bence ya ama bir oyun daha böyle bir duo squad'ımız var gibi ha İlbey. Neden? Atalım istersen. Eğer iki oyun vaktin varsa bir oyun daha duo squad yapacağız.
Ee, var ama Sasuke de gelebilir yani. Benim yerime oynar. Ben kötü oynuyorum ya. O güzel oynuyor.
Yo, gayet güzel oynuyorsun. Seninle bir el daha ısıtalım biz, yürü. Yürü yürü.
Tamam, daha vaktim var galiba. Annemden bugünlük izin aldım Barış abi. İzin verdi azıcık. Ya azıcık dediğim verdi bayağı.
Azıcık.
Bu, bu maçı anneler için kazanıyoruz.
<laughs> Şerefsiz ya.
Her anne melektir.
Aynen öyle.
Benim ismim K F C diye kaldı. Bana da o yüzden şey diyorlar TikTok'ta.
Aynen.
O yüzden neden S yirmi altı değil, ben de para yatırmıyorum diyorum.
Ne, ne var diye diyor.
İsmin neden S, S iki G değil dedi.
Şu çocuk S iki G diyor ya.
Ben de para yatırmıyorum.
Bak şu çocuk S iki G diyor ve helal olsun lan İlbey sana. Senin ananın babanın eline sağlık, yemin ediyorum. Bu çocuk S iki G diyor ya. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum ben. Gerçekten. Abi, İlbey S iki G diyor abi. Bak. S iki G olacak aslında ama tamam S iki G de olur yani, anladın? Gayet güzel. Mansion atlayalım ya.
Araba, arabanın içindesin.
Araba aynen aynen.
Ya.
Arabayla uçuluyor. Dikkatli ol. Buraya direkt baskına gelecekler. Tamam ben biliyorum iki üç tane gerizekalı var.
Bak adamlar seni yani çok az, çok şey vuruyor. Zor bu ihtimali oluyor. Bun, buna ışık bunlar nedir? Onu topluyorsun, onlardan topluyorsun, ben de bilmiyorum.
İlbey Ghost'ları şimdilik temizledim abicim.
Tamam.
Gel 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 hadi böcek ol böcek ol.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorum?
Ne o?
Hayvan hayvanı yalıyor.
Oğlum hayvanların
Lan ne yapıyorsun? Hayvanın ne günahı vardı lan?
hayvanların doğasında bu.
Bunu öldürebiliyor muyum?
Bu çok da alıyor bu değil yani bu. Gel hadi gel.
Hii, İğrenç ya.
<laughs> Bak gel böcek olacağız.
Şu akrep.
Gel. Gel gel.
Bocuk adamı bak.
Tamam mı?
Oha! Dönüştür. Heh. O bak güzel ev yapmışlar bu efekti cidden. Böyle adamı vurabiliyor musun? Yok, vuramıyorsun.
Ee, bunu böyle vurabiliyorsun biraz zorluyor. Bak etrafta altınları topla. on beş puan yap. Altta bir puan var ya. on on beş yap.
Oha! Bir bak buldum. Bununla en üst çıkabildiğin kadar yükseğe çık Barış abi.
Öyle çok çıkamıyorsun. Kaç puanın var şu an?
On altın yazıyor orada. Ben sevmedim.
Hayır ya. İlbey. Adamlar sana vurabilir.
Hı.
Kaç. Ya ghostlar.
Aa, burada bir tane daha adam var.
Bekle İlbey, sen bir yere saklan.
Dur ben... Hayır! Burayı kapatmış oluyor.
Olsun. Hah uçuluyor uçuluyor. Pus abicim pus. Barış abi bundan çıkamıyor muyuz ya?
Dikkat et.
Gıcık oldum abi.
Çok iyi yaptın.
Ben burada pustum vallahi. Adamı bir vurmam yok mu? Çok zor abi. Barış abi nasıl geçtin sen normale?
Bekle de.
Seni korumam lazım Barış abi.
Alan dışına çıkman lazım.
O şeye mi gideceğim?
Evet, hayır oraya gitmeyeceksin.
Alan dışına.
Alan dışına doğru. Şerefsizsiniz var ya.
Gidiyorum gidiyorum.
Sizin iki gram kendinize saygınız yok.
Oha kaç adam var burada?
Bak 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 bak. Öfmit de burada. Bütün p***ler.
Oha dört kişiler. Barış abi çok dikkat et. Bunlar direkt finish diyor. Barış abi ben ölüyorum galiba.
Bekle.
Bence yayını izliyorlar. Oradan böcük olduk ya.
Aynen.
Beni bitiriyor.
Ah. Ya oğlum sizin var ya P U B G Mobile'in de P U B G Mobile'in sisteminin de sizi banlamayan sistemin de bir gram kendinize saygınız yok.
Ben vallahi bugün de buraya kazanabilirim. Böcük olduk ya hemen öldürüyorlar. O da pusmuş bir de işsiz gibi. Boş işler müdürü ya.
Lan!
Kesin Barış abi senin finishler.
Lan! Duyun beni, duyun. Alo. Tamam gel. Gel arkadaşını da çağır. Gel. Ben bu oyunun gerisinde kalan da. Beni duyuyor musun? Kaç kişisiniz? Kaç arkadaşın, sen tek misin? Teksen boku yedik oğlum biz. Tek misin sen? <laughs> beş elli altı var mı biraz? Çok az, on on beş tane. Senin de fight yapman lazım. Tamam, okey. Beraber oynuyoruz. Yürü. Gel gel gel.
Aa oradalar.
Bunlar bunlara bunlara vurma, bunlara vurma. Gel gel. Gel. Siz, siz kahpesiniz, ben daha kahpeyim. Lan.
Barış abi.
İyi yaptın, iyi.
Özel harekat geldi Barış abi. Barış abi özel harekat.
Aa bu beni öldüren. Bu beni öldüren galiba. Takım arkadaşı turuncu bir şeyse
Barış abi hayır.
Saldırın saldırın.
beni öldüren finishler.
Lan saldırın lan.
Barış abi.
Bir dakika. Ne oldu lan? Yavşlar. Ha? Gerizekalılar. Ha? Bu hayatta hiç yapamayan aptallar. Ne oldu? Yemin ediyorum birazcık adam olsanız yüz yüze İlbey'le kapışsanız İlbey hayatını bırakır da işte.
Barış abi arkadaki şarkıyı duyuyor musun?
Arkadakiler bizden bizden sıkıntı yok. Saldırın lan. Arabayı arabanıza alın gelin.
Bana bir yerden müzik geliyor.
Abi ne yapıyorsun?
Lan oğlum sen nasıl ben sana nasıl gireyim?
Bu ne yaptı lan?
Ne yaptı lan bu manyak?
<laughs> Ne yaptı lan bu adam?
Abi çıldırmış adam. Abi adam. Abi adam.
Şurada bir adam daha var. Şurada bir adam daha var.
Alayım mı onu abi?
Hadi saldırın saldırın.
Alayım mı abi?
Allah'ım ya.
Saldırın o adama siz.
Ya Allah.
Ya Allah ya bismillah oğlum. Saldırın, bunlar adam değil.
Hadi.
Lan botu ne yapayım oğlum?
Barış abi için.
Adamına git, adamına adamına saldıracaklar. Botu da bana salıyorlar. Vallahi kafayı yemişler bunlar ya.
Doruk Doruk.
Barış bot değil lan.
Tamam,
Senden bin kat daha iyi oynuyor. Kes lan sesini.
Sen boş ver, boş ver, boş ver bey.
Moruk. Lan ne botu lan?
tamam abi sen kaç.
Sensin lan bot. Anca anca böcükken vurursun zaten. Sensin.
Aptal herif, aptal. Senin hayatını alırım, elimle oynatırım. Arkadaşlar bir kit varsa, bir kit var.
Helal be.
Dans edin lan bu ya. TikTok kullanan varsa dağıtın bu pici.
Buldum.
Rezil edin bu, bu şerefsizi.
Nerede?
Burada burada. Bak dans ediyorlar.
Yat lan aşağı alabil.
<laughs>
Barış abi benim bu bu
Arap değil oğlum, Arap da değil. Türk salak.
Ha tamam abi.
Barış abi bu sana bir şeyler diyor.
Efendim abicim. Boş ver abicim, sen tübü, tübünü
Söyle.
Abi
kapat.
Efendim.
o oyun sonuna kalsak diyecekler misin?
Efendim abicim.
Ben bunlara ben bunlara
Abicim ekleyemem çünkü harbiden teaming olur, siz ban yersiniz. O, onu yapamam. Kusura bakmayın.
bak Barış
Tamam. R K alabilir misin?
Ama siz siz üçünüz de adamsınız.
Barış söyledim.
Beni de götürün lan, beni de götürün.
Ben.
Gel, can olmayan alsın bunu.
Gel kanka.
Bende başka yok oğlum bu.
Gel kanka ben atayım.
Öyle Barış
beş elli altı beş elli altı.
Gel.
İlbey! Bırak tümüyle konuşma. Boş ver abicim.
Abi.
teaming yapmışsın.
Evet.
Bildirmiş bunlar seni Barış abi.
Bildirsinler. Analarını da bildirsinler. Söyleseydi. Neyse sen söyleme. Benim gram da içim içim acımıyor. Çünkü hepsini gittim tek vurdum. Hepsini gittim tek vurdum ha. Tek tek bastım. Arkadaşlar benim hesabımın çok bir önemi yok. Benim hesabımın çok bir önemi yok ama siz artık ayrılın.
Gel abi.
Hadi öptüm sizi.
Tamam. Tamam abi.
P U B G Mobile bunlara bir ceza verecek ki bu olaylar olmayacak yani, anladın? Bu olayların olmaması gerekiyor. Ben bunların TikTok'unda yani şimdi çocuk var, küfür etmek istemiyorum de. Gram da umurumda değil.
Yok yok Barış abi bir şey olmaz ya. Et bunlara. Ben rahatlıyorum sen deyince.
Nasıl ama ağızlarına ağızlarına vurdum. Lan bana saygınız yok, İlbey'e saygınız olsun ya.
Var ya o beni finishliyor. Öbürü orada finishliyor. Diyor.
İlbey seni orada kurtarmaya gidiyordum da üç takım basmış oğlum beni. üç üç.
Yok.
Benim bir yerden bir loot yapmam lazım İlbey, nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum valla.
Aha adamlar var. Şurası lootlandı mı İlbey sence?
Bir dakika Barış abi. Bence lootlanmamış olabilir abi. Kapı açıksa hiç girme Barış abi. Direkt kaç.
Yok yok lootlanmamış.
Kapılara bak. Ben mi geliyorum iki dakika.
Güzel. Tamamdır abicim. Anladım yani. Hayatınız kadar oynasanız gene bir gram etmezsiniz. Bu oyunu ciddiye alıp oynasam içinizden geçerim. Daha öncekilerini alıp unutursunuz yani, anladın mı? Ne gerek var ya oğlum? Bak nasıl çocuklarla tatlı tatlı mı? Ha, bok yedik mi? Bana mı öyle geliyor? Lan oğlum gidin gidin. Gidin. <laughs> Allah sizin belanızı vermesin. Tamam. Dur gel. Gel gel size bırakayım bu arabayı, gel.
Ya Barış abi şey diyeceğim. Ee, ben bugünlük böyle oynayabildim söyleyeyim de. Yoksa bu kadar oynayamıyorum. Seni çok özledim diye. Şimdi iPad'i şarja takacağım. Şarj varken.
Wow!
İstanbul'da bitiririm.
Abicim siz mal mısınız, taklit mi
Gelmeyecek var
Aldım abi.
yapıyorsunuz?
Tamam.
Abicim salın salın, ban yiyeceksiniz.
Abi yukarıda da A V M var, A V M.
Hadi git git git. A V M var diyor. Manyağa bak, bot var diyor. A V M var diyor.
Sanırım ben YouTube'da kötü oynuyorum. En kötü YouTube'da çıkan e, on on bir yaş arası çocuk benim herhalde kötü oynayan ya.
Yok saçmalama lan İlbey. Kim diyor oğlum sana bunları?
Bir bakıyorum Sasuke zaten, zaten şey, adam e-sporcu gibi ya.
Sasuke farklı oynuyor abicim.
İzliyorum.
Sasuke'ye biz Elodok diyoruz. Neymiş Sasuke?
Elodo.
Aynen. Sasuke ile tanıştığında abi sen Elodok musun de.
Ben abim mi diyeyim?
Ne abisi gerçi, doğru anasını satayım.
Sasuke.
Sasuke de Sasuke. Ne diyorsan de abicim. O Sasuke zaten beş yaşındaki Sasuke beş yaşındaki çocuğa da abi diyor.
on iki yaşında mı on üç?
Sasuke havadaki neme de abi diyor.
Ha.
Ne? İnternet mi gitti?
Yok.
İnternet gitti zannettim o adam öyle durunca. Aa.
Şimdi Barış abi yargı dağıtsın yine.
Oğlum bu ne lan? Oyundaki bütün lootları bunlar mı almış? İlbey senin için oynuyorum ha bu oyunu. Bak bak.
Barış abi yiyorsa abi var. Ee, bir tane kadın kurtarıyor ya havuzda. O videoda sen de var mısın?
Allah korusun. Allah korusun. Allah yazdıysa bozsun oğlum, öyle deme.
<laughs> Yorumlara şey yazmışlar ya. Yiyorsa abi ekmeğinde. O ne demek?
Ekmeğinde yani, ekmek almaya gidiyor. Ekmek bayağı seviyor. Yani günde on öğün olsa on öğün ekmek yer. Anladın? Mesela sen günde kaç öğün ekmek yersin?
Mesela ben sabah bal peynir yerim. Bir de ekmek. Annem bizi beyaz ekmeğe alıştırmadı. Çok şey yapıyor. O biraz zararlı değil de. Nasıl desem şey ekmek daha iyi. Nasıl kahverengi gibi. Bim'den alıyor. Güzel bir ekmek. Onunla ondan sonra öğlen yemeği güzel oluyor ama beyaz ekmek daha iyi.
Ama ekmek yemeyi seviyorsun yani.
En sevdiğim yemek tavuklu pilav.
Ben de.
Senin ne en sevdiğin yemek Barış abi?
Ben sadece pilav.
Pilavı yoğurtla yiyorsun değil mi?
Evet. Cacık ve hıyar. Yani buna benzer şeyler.
Yoğurt, yoğurtsuz olmaz ya. Pilavı yoğurtsuz.
Yoğurtsuz cacık mı olur? İlbey sen BİM'den sponsorluk mu aldın lan şerefsiz?
Bir öğün yemek yiyeyim.
Chat'te öyle yazıyorlar.
Almadım Barış abi ya.
Alırsan, alırsan haberim olur ama değil mi?
Bim, Bim'i severiz, Bim'i sev. Olur olur söyleriz söyleriz.
<laughs> Olur olur yeriz ya. <gasps> Aa, bizim çocukları vuruyorlar.
Onu biliyorum.
Aa, bizim.
Hayır.
Dur Sasuke'ye ekran paylaşayım. Sasuke izle de öğren lan nasıl abim bir ve dokuz atıyor.
Her şey güzel.
bir ve dokuz.
İzleyelim abi.
Ne abi?
Barış abi benim de Discord'um var.
İzleyelim abi. İlbey nerede? İlbey abi çok tatlı ya.
Ben de Valorant oynuyordum bir ara.
Yayından izliyorum da.
Ha, abim dedi.
Kıs, kıskanma lan İlbey'i şerefsiz.
Abi ne kıskanması ya.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Bekle alacağım şimdi sizi oyuna da şu oyunu winlemem lazım. Çok canımı sıktılar çünkü bu oyun. Gördün değil mi baştaki teamingleri?
Gördüm gördüm abi ya.
Nasıl şerefsizlik yaptım? Bir de raporlayacağız, raporlayacağız, teaming yapıyor.
Allah ben de sinirlendim.
Anana raporla yavşağa bak. <laughs> İlbey de tümü de
Ben Yağız abinin son videosuna bak.
Aynen aynen.
İlbey de tümü de kavga ediyor
Çok
Ben onlara...
çocuklarla.
bakıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Evet ben kavga ettim sinirler ya. Benim, benim belki yaşım küçük ama benim yaşım daha büyük. Sen bir çarpma sorsan burada bir tanesini bile bilemezsin ya. Barış abi.
Nasıl ama? Eğer ben botsam İlbey sana mantıklı bir soru. Ben diyelim botum değil mi?
Ulti mega ultra bir milyar
Ama ben diyelim
Oy.
katrilyon bin sekiz yüz bir milyar.
botum, tamam mı?
Sen botsan onlar bir milyar bin sekiz yüz bin dokuz yüz bin altı bin yedi yüz bir milyar bot.
Aha bak sana dedim senden değiller abi bunlar. Çünkü bizimkileri vurdular ya.
Mega bot hatta.
E, Sıkıntı değil abi.
Değil mi Barış abi?
Aa direkt onlardanmış lan bu da. Geçmiş olsun abi.
Benim adam arabayı bunlara bırakmış. Neyse güzeldi. Ben ama sonuç olarak hallettim. Bunları da boş ver. Olur böyle şeyler. Zaten teaming'den sayılıyordu bu. O yüzden Allah is watching kardeşim. Allah is watching. Gördüğünüz gibi hemen yargı konuldu. Bu ghostçulara niye yargı konulmuyor? Onlara da göreceğim. Yani <laughs> o öldü ne yapsın? Nasıl ne yapsınlar oğlum? O kadar o kadar şey yapmışlar, kalmışlar. Uzaklardı. Onlar öldü. Ben bunu çok rahat patlatırdım ki bu salağı. Onları da patlatırdım. Patlatıyordum da zaten. Neyse bir canımızı sıktı ama güzeldi. Güzeldi. Devam edelim artık. Bir Bey'le Sasuke aynı oyuna girsin artık. Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.